Cumhurbaşkanı Erdoğan on bir yılın ardından Mısır'da Erdoğan, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi tarafından resmi törenle karşılandı. İkili ve heyetler arası görüşme gerçekleştirilecek iki ülke arasında. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün Birleşik Arap Emirlikleri'ndeydi. Buraya resmi ziyaret düzenlemişti ve birçok temasta bulunmuştu. Özellikle katıldığı zirvede İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırıma sert tepki göstermişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bugünse Mısır'da yaklaşık on iki yıl sonra düzenlenen Cumhurbaşkanı düzeyindeki ilk ziyaret bu. Oldukça önemli bir ziyaret olduğunu vurgulayalım. Hem ikili ilişkiler için hem de bölgesel gelişmeler adına oldukça önemli bir ziyaret. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bakanlar da eşlik ediyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte Mısır'da o temaslara katılacaklar. Belirtelim, ikili görüşmeler gerçekleştirilecek, ardından heyetler arası toplantı yapılacak. Birçok alanda işbirliğinin sağlanması da hedefleniyor. Oldukça kalabalık bir heyet eşlik ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. on iki yıl sonra düzenlenen ziyaret olduğunu vurgulayalım bir kez daha Cumhurbaşkanı düzeyinde. Daha önce bakanlar ziyarette bulunmuşlardı Mısır'a. Özellikle İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırılar sonrası Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bölgeye sık sık gitmişlerdi. Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a birçok bakan eşlik ediyor. Milli